Sizler sulh ceza hakimliğine itiraz ederken sakın ola ki trafik cezasını ödememezlik yapmayın. Trafik cezasını hemen on beş gün içerisinde öderseniz, itiraz dahi olsa, siz eğer ki e, sulh ceza hakimliğindeki mahkemeyi kazandığınızda zaten bu para size iade edilecek. Hemen derhal orada siz mahkemeye itiraz etseniz bile on beş gün içerisinde cezayı ödemeniz gerekmekte. yüzde yirmi beşte indirim alıyorsunuz. Ödemeyebilirsiniz ama vizeye girersiniz, yurt dışına çıkarsınız, orada çok büyük problemle karşılaşırsınız. Vizeye giremezsiniz. Gene bu cezanız daha da kötü katlamalı devam eder yani. Biliyorsunuz ki gecikme faiz oranları yükseldi, iki katına çıktı. Hem gecikme faizi yememek için, yani katlanarak çoğalmaması için, hem de burada on beş gün içerisinde yüzde yirmi beş indirim alıyorsunuz. Örnek veriyorum, birden